Hey selam. Merhaba, tekrar ben buradayım. Sözümü tutmaya geldim. Evet, sorularda zaten gördüğünüz üzere sahurda video diye bir anket yapmıştık. Yaklaşık yüzde doksan üç bir oy aldı. Tabii ankette hangi videoyu yapayım diye de seçtik. Ona da bayağı bir e, yüklü olarak bir istek, alaka geldi. Tabii ben de buraya sözümü tutmaya geldim. Abi tabii bundan öncesine kadar da zaten böyle D M'lerimde, istek kutularımda falan böyle aşağı doğru. İşte abi sahurda video çek falan diye darladınız böyle. İyice darladınız, bastırdınız. Tamam geldim. Geldim, buradayım. Buradayım. Bugün sözümüzü tutmaya geldik. Tabii her ne kadar bu hayatta bizlere verilen, bana verilen sözler tutulmamış olsa da tutulmasa da ben sözünün eri olan bir birey olarak, dürüst bir insan olarak şu an karşına geldim. Buradayım. Buradayım. Peki bugünkü konumuz ne? Bildiğiniz üzere veyahut da bilip bilmemezlikten geldiğiniz üzere şu anda Türkiye simülasyonu bir enflasyona karşı karşıyadır. Ve çoğu şey olması gereken fiyatının çok çok üstündedir. Bunu zaten aslında hepimiz biliyoruz. Koskoca yapay zeka bile habire zam gelmesinden sıkılmış, saymayı bırakmış ya. Tabii bazı bir kısımlar var. Bilmesine rağmen hala belli bir istikrarda devam eden ve belli bir zihniyette devam eden insanlar da var. Ee, tabii bunları bilip de biraz daha lehine, aleyhine kullanan insanlar da var. Tabii bunları biraz da işte piyasaya şekil yön veren insanlar falan hakim oluyor. Her neyse biz biraz da kendi alanımızdan doğru gideceğiz. Kendi e, ilgilendiğimiz parçalardan, şeylerden. Bunlar nedir? Bilgisayar komponentleridir. Peki bugün konuşacağımız bu bilgisayar komponenti hangisidir? Depolama birimleri. Peki depolama birimlerinden hangisidir? S S D'dir. Şimdi bu S S D'ler çok yıllar önce iki bin yirmide falan gigabyte'ı işte yetmiş beş kuruş, seksen kuruş falandı. Yani işte bir terabayt bir M iki S S D almak istediğinizde yedi yüz elli liraya falan bulabiliyordunuz. sekiz yüz liraya falan. İşte bundan dört yıl önce falan. Tabi bunlar her yıl geçtikçe üstüne koydu koydu. Şu anda gigabyte'ı iki lira kırk kuruş.
Yani S S D'nin, e, SATA S S D için söylüyorum bu arada. Tabii M iki S S D'lerde, M iki S S D SATA S S D olarak düzeltelim biz onu. Gigabyte'ı iki lira kırk kuruştur. Yani gigabyte'ı yetmiş beş kuruştan iki lira kırk kuruşa kadar çıkmıştır. Şimdi depolama birimlerinin bu paraları biraz daha küçük paralar. Ben size bu zamları en iliklerine kadar hissettirmiş olan bir komponentten bahsedeyim. Grafik kartları, ekran kartları sizlerin tabirinizle. İkinci el piyasasından bahsedeceğim ben. Sıfırdan hiç şey yapmayayım çünkü sıfır piyasası hakkında ne geçen senenin ne şimdiki hakkında benim hiçbir bilgim yok. Bakmak dahi istemiyorum çünkü sıfır alacak bir, e, durumum yok. Ya var da almam. Yani durumum var aslında ama almam. Gerek yok. Hani vermeyelim o kadar. İkinci el alıyorum temizinden. Firmadan, tanıdıktan uyguna. O benim aynı işlevi yapıyor zaten. Anladım, aynı işlevi yapıyor. Bir de yeterli bilgim olduğu için anlıyorum yani. Aslında yeterliden de daha fazla bilgim var. Anlıyorum. Hani bir ekran kartının mining'de olup olmadığını direkt artık söküyorum tekte. İkinci el piyasasından örnek vereceğim. R T X üç bin altmış. Bildiğiniz üzere çok böyle standart giriş tipi bir ekran kartıdır. Ha tabii bizlere göre çok, e, üst seviye böyle şeydir yani. Hani üç bin altmış mı? Oo falan. Anladın mı? Hani yurt dışındaki adama baktığımızda Avrupa'daki adam üç bin altmışın yüzüne bakmıyor. Hani adam şey diyor mesela, o Avrupa'daki, Amerika'daki herhangi bir adam diyor ki ya alayım tam alayım diyor, onu uzun yıl kullanayım diyor. Ne alıyor adam? İşte geliyor üç bin seksen falan alıyor, üç bin yetmiş falan alıyor. Hani o adamın giriş seviyesi dediği ekran kartı üç bin yetmiş, üç bin yetmiş Ti mesela. Bizim giriş seviyesi dediğimiz ne? üç bin elli, üç bin elli Ti, üç bin altmış. Neyse. üç bin altmış. Türkiye'de çok sevilmiş, çok popüler bir kart. Geçen sene, e, ikinci el piyasasında beş bin liraya çok rahat bir şekilde bulabiliyordun. Şu anki fiyatı sekiz bin beş yüz lira. Ben kendime üç bin yetmiş Ti'ye aldım. Geçen sene bir firmadan yedi bin lira, yedi bin beş yüz lira gibi bir fiyata aldım. Şu anki fiyatı ne kadar? on bir bin lira kadar vardı. on ikiye kadar gidiyor. Yani tekrardan bir iki katına kadar çıkacak. Şimdi bir büyük paralar. Anladın mı? Bak gelen zamları gör. Her neyse, konuyu dağıtmadan ben yine konsepti bozmadan devam edeyim. Bu sefer bana lazım olan şey SATA S S D'ydi. Elimde yeterli M iki S S D'ler var. Biraz da SATA S S D'den ilerlemem lazım. Çünkü o lazım bana. Notebook falan kullandığım için içine takıyorum. Ayrıca kasa falan da var. Ona da takıyorum. Ee, SATA S S D lazım. E şimdi elimdeki S S D'lerin de depolaması iki yüz elli gigabayt, beş yüz gigabayt falan. Markaları da Samsung, Kingston, e, SanDisk, Crucial gibi markalar. E, çok da sevilen markalar, çok da güzel markalar. Yani sizleri uzun vadede, uzun ömürlü olarak götürebilecek markalar bunların her biri. E, diğer markalara ben fazla şey yapmıyorum, haz etmiyorum. Bunların dışında çok fazla marka da denedim ama yok, böyle iyi yani. Bu markalar, e, beni çok memnun etti. Yıllardır da çok içli dışlı olduğum markalar.
Bu seferki seçeneğim tekrardan Samsung olacaktı. Evet, biraz daha pahalı fiyat. Evet, o işte Kingston, SanDisk, Crucial'ın nazaran biraz daha pahalı Samsung'un fiyatı. Elimde olanlar bir sekiz yüz altmış Evo vardı iki yüz elli gigabaytlık, bir de sekiz yüz elli Evo vardı. O da beş yüz gigabayttı. Bu seferki biraz da bir terabayt olması lazım. Hani minimum bir terabayt olması lazım. Çünkü bunları sizler daha iyi bilirsiniz. E, oyun oynayan insanlar. Şu an bir Windows'un ortalama boyutu altmış beş ile işte seksen gigabayt arası falan. Tabi update'lerle o baya baya artıyor. Windows on için söylüyorum bunu bu arada. Windows on birde ortalama oralarda falan takılıyordur depolama olarak. E şimdi bir de şu an en basic olarak örnek verebileceğim oyun nedir? G T A beştir. G T A beşin şu anda ortalama boyutu yüz otuz gigabayt falandı. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen yüz otuz beş yüz otuz dört gigabayt falandı en son. Ee, büyük map'li bir oyun. Tabi bu tür büyük map'li oyunlar zaten seksen gigabayt ile iki yüz gigabayt arası, iki yüz elli gigabayt arası oynuyor böyle. Mesela Forza Horizon'ın boyutu yüz elli gigabayt, yüz kırk dört gigabayt falan Forza Horizon beşin. E tabi biraz daha sizlerin en çok oynadığınız oyunlar nelerdir? Valorant'tır, C S iki'dir falan filan. Bunların boyutu ne kadardır? otuz beş ile elli gigabayt arası falan oralarda takılıyor. E şimdi sizler işte bir indiriyorsun, iki indiriyorsun falan zaten doluyor. beş yüz gigabayt doluyor bu arada. O kadar fazla da bir, büyük bir depolama birimi değil. E, ne lazım? bir terabayt lazım. Ha ben bunları bu arada sizler için örnek verdim o oyunları falan. Yoksa ben oyun oynadığımdan değil. En son ne zaman oyun oynadım onu bile hatırlamıyorum. Ben nelerle uğraşıyorum? İşte yazılımlar falan. Unreal Engine beş, Unreal Engine dört sıklıkla kullanıyorum. Ne yapıyor şimdi bunları topladığımızda? Çok fazla bir boyut istiyor. E tabii şimdi bize SATA S S D dediğimizde önemli olan, bizlere çok önem arz eden unsurlardan bazıları işte nelerdir? Okuma yazma hızı ve ikinci el aldığımız için de ne kadar süre kullanmış, güç açma süresi ne kadar, işte kaç terabayt veri okunmuş, yazılmış, bunun gibi şeyler bizim, bizim için çok önemli. Çünkü ikinci el alıyoruz, anladın mı bu S S D'yi? Sahibinden'e giriyorum. E, girdiğimde de işte beş yüz gigabayt bir Samsung sekiz yüz altmış, sekiz yüz yetmiş Evo'nun fiyatı bin iki yüz lira, bin iki yüz, bin lira civarlarında falan. Bir ilan gördüm. Samsung sekiz yüz yetmiş Evo. Fakat dış kılıfı yok. Yani iskeleti yok. Sadece içi var. Adamla sonrasında irtibata geçtim. İşte dedim böyle böyle nasıl oldu? Kırıldı falan dedi. Ama içinde hiçbir sorun yok dedi parçada. Çok fazla kullanmadım. Bir iki ay falan kullandım. Zaten habire okula git gel falan yaptığım için fazla bilgisayar açacak zamanım da olmuyor. Ben bir yandan hani düşünüyorum ya diyorum hani bir terabayt sekiz yüz yetmiş Evo. bin liraya sen bunu nerede buluyorsun ya? Sen bin liraya beş yüz gigabaytını zor buluyorsun. İmkanı yok bu arada. Hani beş yüz gigabaytını sen zar zor buluyorsun. Özellikle Samsung gibi marka için söylüyorum bunu.
Fiyatı bin lira. Hala düşünüyorum falan. Neyse dedim tamam, sıkıntı yok. Param güvende var çünkü. Satın aldım. Böyle gördüğünüz gibi bir paket geliyor. Böyle açtığımızda şöyle basic bir kutlama. Zaten bu başka bir SATA S S D'nin kutusu. Bunu da böyle sarmış. Samsung çipler falan. Tabii ben hala böyle hani realist bir gözle bakmıyorum. Diyorum hani Samsung falan yazdırmıştır ya diyorum. Hani bu çiplerin üzerine falan hala inanmıyorum. Çünkü hani bin lira nerede? iki bin yedi yüz, üç bin lira nerede? Anladın mı? Arasında hani iki bin lira fark var. bin yedi yüz iki bin lira fark var. Hani şimdi sırf bir kılıfı kırıldı diye bu şekilde satması bilmiyorum. Bana hala böyle inandırıcı gelmiyor. E biz de tabii ne yapıyoruz? İçini açıyoruz. Hemen deniyoruz. Bu arada ben yine de bahsedeyim. D D R dört platformunda bir notebook'tur. Dördüncü nesil Lenovo IdeaPad Gaming üçtür. İçerisinde Ryzen beş dört bin altı yüz H, G T X bin altı yüz elli Ti gibi bir donanımlar vardır. Dediğim gibi hani D D R dört platformu SATA tarafına da zaten son nesil, yeni nesil bir platformla yan yana geldi. Hani performanstan yana zaten bir kayıp vermez. Veremez çünkü zaten saniyede hani en fazla okuyabileceği SATA tarafında altı yüz megabayt falan oluyor. Hani hem yazma hem okuma tarafında. O yüzden hiç şüpheniz olmasın. Ters tarafını alacağım. Direkt ben bunu böyle takıyorum. Hop, taktım. Abi bu böyle olmaz. Hani anladın mı? Ne bileyim. Okuma yazma testi için şarjda olması çok önemlidir bu arada. Haberiniz olsun ki hani tam performans almak gerçekten önemli. Şarjda değilken okuma yazma hızı yaptığında daha az değerler veriyor. Çünkü kendini kısıtlıyor doğal olarak. Açıyoruz. Şu an ben bunu D disk olarak taktım. Haberiniz olsun. Bir tane M iki S S D var. Windows zaten onda kuruldu. Zaten bayağı da hızlı açıldı. Evet, Crystal Disk Info'ya geldiğimizde Enter diyoruz. Bizi karşılayan değer bunlar. Dediğim gibi C'miz bir M iki S S D. Biz D'ye geliyoruz. Sağlığımız doksan dokuz diyor. Bu aslında kronik zaten. Aslında her bir S S D böyle bir, bir süre kullandıktan sonra direkt çok yakın bir sürede yüzde doksan dokuza falan düşüyor. Bunu ben zaten en iyi Crucial P üçte deneyimledim. Yani direkt düşmüştü yani bir, bir iki ay sonra falan. Sağlığımız doksan dokuz diyor. Aslında sağlığa fazla takılmamak lazım. Bunu aslında kendi programında görmemiz lazım ama şimdilik ben Crystal Disk Info'da göstereceğim. Samsung S S sekiz yüz yetmiş Evo bir terabayt olarak gösteriyor. Burada bin gigabayt yazıyor. Onun dışında çalıştırma sayısı dokuz yüz on beş kez. Çalışma süresi bin seksen dört saat. seksen dört bölü yirmi dört yaptığımızda ortalama kırk beş yapıyor. Yani bu S S D sadece kırk beş gün kullanılmış. Kendi programına geldiğimizde direkt görüyor. Samsung S S D sekiz yüz yetmiş Evo bir terabayt.
Burada sağlık değerimiz iki nokta dokuz terabayt yazılmış. Sıcaklığımız tekrardan yirmi yedi derece olarak gösteriyor. Şurada performans kısmına geldiğimizde setting falan filan. Okuma yazmada altta gösteriyor. beş yüz elli üç megabayt, beş yüz megabayt. Performans benchmark diyebiliriz. Buradan start veriyoruz. Yani dediğim gibi hani bana tuhaf gelmişti. Çünkü ya bin liraya alıyorsun ya. bin liraya bir terabayt Samsung sekiz yüz yetmiş Evo alıyorsun. Yani bak tekrar söylüyorum. Şu anda beş yüz gigabaytı zaten bin iki yüz liralardan falan başlıyor bunların. Hani ben kılıfsız bir şekilde iskeletsiz olanı bin liraya aldım. Ben bir terabaytını bin liraya aldım. Yani beş yüz gigabaytını bile zor alınabilecek bir fiyatını ben bir terabaytını aldım. Çok hani çok güzel bir çok güzel bir şans ya bu, bak konuşamıyorum bile. Bir dakika yirmi bir saniye sonucunda bize verdiği değerler böyle oldu tekrardan. Saniyede beş yüz elli dört megabayt okuma değerimiz var. Saniyede dört yüz doksan üç megabayt'ta bir yazma değerimiz var. Herhangi bir hatalı sektör vermedi burada. Temiz. Burada ise bize Samsung'un manuel olarak sunduğu bazı ayarlar var. Rapid Status özellikle çok fena bir ayardır. İnternetten örnek videolarına, deneylerine, testlerine bakmanızı tavsiye ederim. Samsung'un bu yaptığı şey güzel bayağı. Yine de içinizde ukde olarak kalmasın diye Crystal Disk Mark'tan ben yine de okuma yazma testlerini yaptım ve sizlere gösteriyorum. Saniyede beş yüz elli yedi megabayt okumaya değerimiz. Saniyede beş yüz dört megabayt ise yazma değerimiz var. Dediğim gibi hani bu SATA S S D, SATA sonuçta. Hani bir yere kadar performansı altı yüz megabayta kadar sınırlı. Böyle yine de çok güzel değerler. Zaten bu değerlerin benzerini kendi programında da görmüşsünüz. Evet, zor olan adımı geçtik. Böyle bir enflasyon içerisinde, böyle bir iğrenç ikinci el piyasasının içerisinde bir şekilde şans olsun, denk olsun hiçbir önemi yok. Kanlı, canlı, etiyle, buduyla bir şekilde kılıflı kılıfsız hiç önemli değil. Şu an benim elimde Samsung sekiz yüz yetmiş Evo var, bir terabayt.
Fakat önümüzde bir unsur daha var. Maalesef. Ben bunu böyle kullanamam. Sen de kullanamazsın. Kullanmaman lazım zaten. Çünkü bu şu anda çıplak. Yani bunu böyle kılıfsız, iskeletsiz bir şekilde kullanmak senin dikkatsizliğinden mütevellit bir şekilde bir şey olur. Bunun üzerindeki herhangi bir devreye zarar verebilirsin. Notebook'una taktığında o altındaki ya da üstündeki iletken metal bir braket değdiğinde, iki devreyi birbirine değdiğinde arızaya yol açabilir. Ayrıca sen bunu kasana da taksan, işte beş volt güç kablosu ve ayrıyetten SATA kablosunu taktığında bu sallanacak. Çünkü vidalayabileceğin, yani coverlayabileceğin bir, bir government yok. Yani anladın mı? Hani bunu böyle tutabileceğin, sabitleyeceğin bir yer yok. Tutunamaz. E şimdi sallanması da iyi bir şey değil. Masan sallanır, oraya buraya çarpar. Ya bunun uzun lafın kısası, sen buna zarar verirsin. Ben de verebilirim. Dalgınlığıma gelir. İnternette SATA S S D kılıfı, iskeleti, kutusu, adaptörü gibisinden bin bir çeşit farklı varyantlarıyla, varyasyonlarıyla, anahtar kelimeleriyle her birini arattım. Fakat hiçbir şekilde güzel bir şekilde kutulayabileceğim bir şey bulamadım. Sonrasında biraz düşündüm ve inceledim. Kendim bir şey yapabilir miyim diye.
Sonrasında fark ettim ki üzerinde dört adet delik var. Ve bu deliklere herhangi bir oya oturttuğumda bir düzlem üzerinde ben bunu sabitleyebilirim diye düşündüm. Şurada, şurada, şurada ve şurada. Yani toplamda dört adet üzerinde tutturabileceğim, bir yere sabitleyebileceğim delikler var.
Fakat canım nedense bu sefer işte sunta, tahta gibi malzemeler falan kullanmak istemiyordu bu parça için. Biraz daha farklı şeyler deneyelim dedik. Hafif olsun, sağlam olsun. Ve aklıma güzel bir şey geldi. Üç boyutlu yazıcı. Gerçekten eğer elinizde varsa çok güzel şeyler tasarlayıp yapabileceğiniz uzay şekil yeteneğinizin yetisini zorladığınızda ortaya çok güzel projeler koyabilecek bir şeydir üç boyutlu yazıcı. Fakat benim elimde bir üç boyutlu yazıcı yok. Ne yapıyoruz? Instagram'a giriyoruz. Belli bir kitlemiz olduğu için bu güzel bir şey. Çünkü eğer elinde kitle varsa, seni seven, seni takip eden insanlar varsa gücün de var. Bunu asla unutma. Story attım. Elinde üç boyutlu yazıcı olan ve tasarlama tarafında ortaya güzel şeyler sunabileceğini düşünebilen ve bunu iddia eden insanlar var ise lütfen bana D M'den yazsın diye bir story attık. Ve tabii ki yazanlar oldu. Ama aralarından biri dikkatimi çekti. Küçük bir kardeşimiz, on beş, on altı, on yedi yaşlarında, tam emin değilim. Kendi çapında bir şeyler tasarlayan, bir şeyler çizen, projeler oluşturan ve bunları üç boyutlu yazıcıya aktardığında ortaya çok güzel, başarılı ürünler sunabilen bir kardeşimiz. Sadece bunlarla kalmamış, kendi projeleriyle, kendi tasarladığı şeylerle TÜBİTAK gibi ve birçok fuarlarda projeler sergilemiş. Tatlı, kendi çapında, kendi halinde bir insan. Ve ben buna yazdım.
Uzun uzun konuştuk. Kendisi gerçekten de temiz kalpli, tatlı bir kardeşimiz. Ardından SATA S S D'nin ölçüleriyle beraber çizimini ona attım. Fakat bir şey değinmek istiyorum. Bu arkadaşın elindeki setup, altyapı gerçekten çok iyi. Tam sayısını bilmiyorum ama birbirinden farklı beş ya da altı tane üç boyutlu yazıcı var elinde. Fakat biz Creality K bir'de yazdırdık. Üst seviye filament ile bu arada. Kullandığı filamentin kilosu yedi yüz lira, bin lira, bin iki yüz lira civarında falandı. Yazdırma işlemi bitti. Fakat ben sadece SATA S S D için bir aparat yazdırmadım. Bunun yanı sıra birkaç farklı daha projem vardı. Kendi soğutma sistemimi tasarlıyorum şu anda. Önümüzdeki ilerleyen videolarda zaten göreceksiniz. Ha tabii ki buradan kendisine de çok teşekkür ediyorum. Bayağı uğraştı, emek verdi. Ayrıca hani onca emeğin yanı sıra harcanan da filamentler vardı. Ben kendisine ödemeyi yaptım. Sizlere de tavsiye ediyorum. Kendisi çok uygun fiyatlı olarak en kaliteli filamentlerle sizlere istediğiniz projeyi yazdırabilir. Ve kutumuz da geldi. Tasarım sonucu ortaya çıkan ürünümüz bu. Creality K bir üç boyut yazıcısını kullandık ve yazdırırken de kaliteli bir filament kullandık. Ortaya da böyle bir şey çıktı. Zaten fark ederseniz dokusu falan biraz daha farklı. Hani normal biraz daha orta segment bir yazıcının yazdırdığı o ürün gibi değil. Hani biraz daha farklı, güzel bir dokusu var. Güzel bir dokuya sahip. Burada da Samsung sekiz yüz yetmiş Evo bir SATA S S D'miz var. bir terabayt. Cuk diye oturdu. Normalde bunun üzerine işte termal pad, onun üzerine metal bir braket, onun üzerine bir fan koyabilirdik. Biraz daha profesyonel bir şey de yapabilirdik ama gerek var mı? Yok. Çünkü bu bir N V M E M iki S S D değil. Bir N V M E M iki S S D kadar ısınacak bir şey de değil. Hani çıktığı hızlara baktığımızda hani SATA tarafında zaten belli bir limiti var. Saniyede en fazla beş yüz elli altı yüz megabayt okuma yazmalara kadar çıkabiliyor.
Ve bundan mütevellit çıktığı ısılar da zaten bir yere kadar. Hani otuz otuz iki derecenin üstünü fazla görmüyor SATA S S D'ler. Çok diye oturdu. Gördüğünüz gibi güzel oldu. Normalde işte siyah renkte bir tasarım yapıp üstüne de işte Guldal logosu, sonra işte internette satmak falan, biraz daha işte satış tarafına da aslında güzel bir rol oynayabilirdi. Ama şimdi hangi gerizekalı gelip de hani SATA S S D'nin gidip de kılıfını, iskeletini kırar ki, değil mi? Yani o yüzden fazla da düşünmeye bence dert yok. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım sevmişsinizdir. Biraz daha karman video oldu. Yani tek bir konu üzerinden gitmedik. Birkaç farklı konu üzerinden de gittik. Ee, fazla şeylere değindik. Yani sizlere yararım olduysa, bu konuda bilgilendirebildiysem, ufkunuzu açabildiysem en azından ne mutlu bana, ne mutlu sizlere. Ortaya dediğim gibi böyle çok güzel bir şey çıktı. Hani çok da güzel oldu yani.